Arkadaşlar merhaba, herkese iyi günler. Bugün 15 Haziran Pazartesi. Yarın civcivlerimiz 60. gününe giriyorlar. Şu an Tinted civciv kümesindeyiz. Artık ferik diyebiliriz çünkü 8,5 haftayı doldurdular. Bugün konumuz maliyet. Dediğim gibi bir 20 ton bir yem almıştım. Bunun bitmesini bekliyordum. Yani ne kadar sürecekse ona göre bir maliyet raporu çıkaracaktım. Şimdi bugün işte civcivler geldiğinden beri 8,5 hafta oldular. Hatta 9. haftayı tam dolduracak yemimiz de var. Onu da hesaptan düşüp öyle yaptım. Yani 8,5 hafta ama 60 gün olarak hesaplayalım. 60 günlük civcivlerin yani 10.450 civarı gelmişti. Kaç tane kaldı? Nedir maliyeti? 60 günde ne yediler? Veteriner hizmetleri, elektrik, ısınma, yem, hangi yemleri verdik, süreç nasıl geçti? Bunlarla ilgili kısa bir özet geçeceğim. Merak edip soran arkadaşlarımız vardı. Teşekkür ediyorum. İyi dileklerini sunan arkadaşlarımız da çok oldu. Onlara da bilhassa teşekkür ediyoruz. Şimdi uzatmadan direkt konuya girmek istiyorum. Videonun bir kısmını bu kümeste, sonlara doğru da diğer kümeste geçireceğiz. Yani hemen bir yan tarafında atakslarımız var. O tarafa geçeceğiz. Öncelikli olarak dediğim gibi bugün 60. gün. Civcivleri dediğim gibi 42 milyar gibi bir parayla, yani 10.500 civcivi pazarlıklar son aşama 42 milyar civarı bir parayla almıştık. Şimdiye kadar civciv 1, civciv 2 diyorum. Şöyle ilk 3 hafta biraz daha ince, Özlem yemin biraz daha ince bir yemini almıştık. Ondan sonra civciv 2 hafta kalınına geçtik. Şimdi de piliç geliştirme yemini geldi, kamyondan indirdik. Ama yarın herhalde başlayacağız karıştırmaya. O yüzden bugün piliç geliştirmeye geçmeden bir maliyet raporu yapmak istemiştimdir. Yaklaşık bir 20 ton yem gitti. 60 günde. Hem atakslara hem tintetlere. Bir saniye, yandan bir şekilde ona cevap vermek zorundaydım. Veteriner hizmeti olarak da 60. güne kadar normal sularına kattığımız ilaçların dışında gaga kesimi, boyun üstünden iğne olması ve onun dışındakiler suya genelde katıldı. Ve ilk günkü aşıların ve buraya getirilmesi dahil fiyatları birazdan onları da paylaşacağım. Genel olarak hayvanlarımız sağlıklı. Görüyorsunuz. Ataks tarafında bir tane horoz var. Eğer o tarafa geçtiğimde gösterirsem, denk gelirse göstereceğim. Çünkü atakslar daha kolay seçilebiliyor ama tintetleri de biraz zor olduğu için zaten sizin gözünüzü de alıyordur. Şöyle yakında bir tane varsa göstereyim. Evet, şurada bir tane horozumuz var. Yaklaşık ben yani göz kararı saymaya çalıştım. Şurada da bir tane var. Şöyle yakın çekime döndüreyim. Hatta yakınlaştırayım. Bir tane de burada var, görüyorsunuz. Bir 50-55 tane horozumuz var.
Bu tintetleri de seçmek biraz daha zor oluyor ama dediğim gibi yani 4500-5000 hayvanda 50 tane gayet normal bir şey. Uçuşmalar da başlıyor. Sorun olabilir. Şu kapıyı demir telli açıyoruz. Atakslarda aynısını yapmadık çünkü atakslarda yığılma yapıyor ama tintetlerde yığılma yapmıyor. Yani buradan bile tintetin nasıl bir hayvan olduğunu anlayabilirsiniz. Herhangi bir yığılma yapmadan orada dışarı bakarak oradan da hava giriyor içeri. Öyle idare ediyorlar ama ataks kümesini daha fazla havalandırma çalıştırarak yine aynı hava dereceye getirebiliyoruz. Zaten son 4-5 gündür de havalar gayet soğuk Ankara'da. Direkt şimdi maliyetlere geçeyim. 42 milyar gibi parayla civcivleri aldık. Şu ana kadar yeme harcadığımız para 45 milyar civarı. Veteriner hizmetleri saydığım bütün veteriner hizmetlerine toplamda 60. güne kadar 6 milyar gibi para ödedim. Elektriğe de 2 milyar, yani biliyorsunuz bu ilk 15 gün ve ondan sonra da biraz zaman geçti. Yaklaşık 1,5 aydır hiç yakmıyoruz. Yakmaya da gerek yok zaten. Ama ilk zamanlarda biraz elektriğe para ödedik. Bunun kendi işletmemizden ayrı olarak böldüm. Ve buraya yani 10.000 civcive düşen, ki bundan sonra daha düşmez. Herhangi bir ani bir soğuk olmadığı sürece, ki önümüz yaz. 2 milyar gibi para da elektriğe harcadık. İşçilik yazmıyorum. Onu siz isteyen kendisi yazabilir. Çünkü ben buraya fazla bir işçilik harcamadık. Çocukları zaten yani ayrıyetten bir eleman almadım. Biz de yardım ettik. Diğer kümeslerimiz zaten devam ediyor. Onun dışında ölümlerimiz oldu. Küçük diğer ataks kümesinde hafiften kanlı ishal dediğimiz 300'e yakın bir hayvan kaybettik orada. Hemen ilaç tedavisi düzelttik. Ama hayvanlar gayet sağlıklı. Yani zaten 4. ve 6. haftası arasında siyah tavuklarda genelde görülen bir hastalık. Onun dışında bu tarafta hiç hastalık olmadı Allah'a şükür. Toplam 9500-9600 arası hayvanımız var. Yani toplamda 95 milyar gibi bir para harcadık. 9500-9600 yani 9.8 10 TL civarı civcivlerin şu an 60. gününe kadar. Yani ben düz 10 diyorum buna. Yani 10 lira bir maliyeti oldu bana. Bugün 60. günleri, yarın pardon. Bir 10 lira maliyet oldu. Tabii ki şu soru gelecektir. Yani şu ana kadar 10 harcandıysa bundan sonra şu an çünkü 13, 14 çuval yemiyorlar. Bu ilk günlerde 2-3 iken sonra 5, 6, 7, 8 derken şu an 13'lere ulaştı. Bu 14, 15 hatta 16'lara gelecek. Mantık olarak sorun olacaktır diye şimdiden söyleyeyim. Bu maliyetin içinde civcivlere verdiğimiz para da var. Yani yaklaşık bir kamyon yem alacağım parayı da civcivlere verdim. 4 TL'den almıştım. O yüzden Bu hayvanların en çok 12. hafta ve 16. hafta arasında 18-20 çuval arası yemeyeceğini düşünürsek asıl maliyet orada başlayacaktır. Eğer herhangi bir ani ölüm olmazsa, bir sıkıntı çıkmazsa, çünkü bu dakikadan sonraki ölümler sıkıntı yaratır, maliyetlerimizi arttırır. İlk zamanki ölümler çok bir maliyetlerimiz oynama yaratmadı ama o 300 tane ölüm maliyetler 6'dayken 7'deyken oldu. Ama şimdi artık bir civciv 10 TL civarında bana maliyeti var. O yüzden bu dakikadan sonra olan ölümler genel maliyette maliyetleri yukarı çekecektir. O yüzden inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Tabii ki geçen seneye göre bu sene daha fazla. Sebebi şu: yem fiyatlarında yaklaşık %20 bir zam geldi. Zaten piyasadaki yarka fiyatlarını da takip ederseniz göreceksiniz. Yarkalar 29-30 TL'ye kadar çıktı. Hatta 15. hafta olarak veriyorlar artık. Şöyle biraz kümesin içinde de hafiften dolaşayım. Bilgileri de öyle vermeye çalışayım. Ve yavaştan da Ataks kümesine geçeyim. Şöyle söyleyeyim. Geçen seneye göre dediğim gibi daha fazla bir maliyet çıkacak. Geçen sene 16.5'a 2000 hayvanı mal etmiştim. Yani 16. haftaya gelmişti. Bu sene 20-21 bandı, hatta ölümler devam ederse, yani olur da bir aksilik çıkarsa 22'ye kadar geçebilir. Ama hayvanımı biliyorum, hayvanımı takip ediyorum. Bu da güzel bir şey. Yani hayvanınızın ne hastalık geçirdiğini, ne yaptığını, nasıl süreçlerden geçtiğini hepsini biliyorsunuz. Bunlar da çok önemli şeyler. Ama genel olarak hayvanların sağlık durumu iyi. Ataks kümesinde biraz kaybımız olmuştu. Tintetlerde 70-80'i geçmedi Allah'a şükür. Zaten hayvanlar da gayet sağlıklı. Sadece biraz fazla horozumuz var. Bu arada horozları soracak olanlar da olursa bir 10 tanesini söz verdim kişilere. Geri kalanları da Ankara'da olanlar, tintet horoz almak isteyenler ileride büyüdükleri zaman Instagram üzerinden bana ulaşıp satın almak isteyen arkadaşlar alabilirler. Yaklaşık 40 tane bir horozumuz olacak. Bir 10 tanesini zaten söz verdim. Durum bu şekilde, tekrar söylüyorum. Maliyetler herhangi bir, dediğim gibi ortağım biraz bu aralar rahatsız olduğu için, bir küçük bir ameliyat geçirdiği için çiftlikte daha az zaman geçiriyorum ve çok yoğunum. Biraz da yorgunum. Kısacası ben söz verdiğim için 60 günlük maliyetleri saydım. Tekrardan siz de bakarsınız. Civcivler şu an güncel civciv fiyatları 6 TL'ye yükseldi. Tabii piyasadaki bu olağanüstü gıdaya yönelik talep bunları bu duruma çekti. Yumurta fiyatları da yüksek bir miktarlara çıkmıştık ama şimdi yavaş yavaş inmeye başladık. Çünkü normalleşme süreci hafiften başlayınca insanlar hem dışarıda yemeye hem de daha az dışarıdan marketlerden ve şarküterilerden gıda almaya başladı. Bu da bir miktar işleri talebi düşürdü. Böyle olunca da yavaş yavaş, yani benim tahminim eğer ikinci bir dalga, koronada ikinci bir dalga gelmezse, ki inşallah gelmez, gelmezse normal rutinine Eylül'e kadar dönecektir ama Eylül'de tekrar bir hareketlenme olup fiyatlar tekrar normal bandına dönecektir. Yani çok fazla hareketlilik aslında bu piyasada iyi değildir. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Stabil kalması her zaman daha iyidir. Şöyle kümesi biraz da geniş açıdan, pardon geniş değilmiş zaten. Şöyle geniş göstereyim. Sonra şöyle yakınlardan da göstereyim. Oradan sonra Atakslara geçeceğim. Şöyle söyleyeyim, arayıp soranlar da oluyor. Civciv beslemek zahmetli tabii ki. Yani yavrudan birinci günlük civcivi alıyorsunuz, bu noktaya getiriyorsunuz. Yani şu an şu kümese baktığımda burada nöbetlediğimiz günleri de hatırlıyoruz. Tamam, şimdi biraz rahatız. Hayvanların yemini suyunu verdiğimiz sürece, herhangi bir aksilik çıkmadığı sürece, takibini yaptığımız sürece hayvanlar artık gelişimini sağlıyor. Ama ilk 15 gün, 20 gün inanın zorlanıyorsunuz. Hatta bazen bıktırıyor. Çünkü yığılmalar, hepsini kontrol etmeniz lazım. Onun dışında daha farklı, yani aralarından dolaşamıyorsunuz. Çünkü yani parmağınız kadar, parmağınız, 2-3 parmağınız kadar bir hayvandan bahsediyoruz. Şimdi öyle değil. Şimdi kaçışıyorlar ama diğerinde öyle değildi. Zahmetli olabilir ama sonuçta keyifle yaptığınız sürece ve işin sonunda planlarınız ve gerçekleştirmek istediğiniz şeyler varsa zahmetine katlanıyorsunuz. Ve bir de bunun üzerine bu süreçte bundan bir de para kazanıp kar ediyorsanız bence değer. <clears throat> En azından kapı önünde bekleyip yarka geldikten sonra yarkacı beni kazıkladı derdinden veya bu tavuklar hasta mı değil mi, hastalık ne geçirdi, ne geçirmedi, kafanızdaki bu soru işaretlerini almış oluyorsunuz. Bu bakımdan da yararları var. Şimdi yavaştan hayvanları fazla ürkütmeden Ataks kümesine geçeceğim. Benim sandalyeyi rehin almışlar. Onu artık çocuklar alır. Şöyle yavaştan ben şunların üstünden geçeyim ya. Kümeste herhangi bir temizlik yapmadık. Kümes biraz daha <clears throat> büyüyünce hayvanların kümeslerin içinden hayvanlardan 2000-2000 başka bir kümese aktaracağız. O yüzden ama şu an takip ediyoruz. Yani birbirlerine dolaşımları sıkıntı olmadığı için kümesi şu an bekletiyoruz. Biraz da bu havalar soğuk bu ara. Sıcaklıktan yararlanmak için. Ama piliç geliştirmeye geçince hayvanlarda ani bir büyüme olacaktır. Onu da göz ardı ettiğimiz zaman süreci takip edip kümesin içinden Belli bir sayıyı çıkarıp kümesi rahatlatacağız. Şimdi Ataks kümesine geçiyorum. Uf, dışarısı soğukmuş ya. Ataks kümesine de geçerken şunu çalıştırayım bir de. İçerisi bir tekrar hava alsın. Tavuklarımızdan biri dışarıda. Kaçmış, kaçak. Şimdi Ataks kümesine şuradan gireceğim. Hatta arka kapıdan gireyim de yemliklerin bitişine de bakayım, yem var mı yok mu? Diğer taraf bembeyaz, bu taraf simsiyah. Şöyle göstereyim. Geniş ekranda simsiyah bir görüntü görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Biraz da yakın çekimi alayım. Pişt, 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 pişt. Atakslar daha ürkek. Tintetler gördüğünüz gibi daha şey. O yüzden daha yavaş hareketlerle gezinmeye çalışıyorum. Şöyle kümesin ortasına gireyim. Hem de şöyle bir dolaşmış olayım. Ölüm var mı diye. Kümesin içinde günde en az 3 defa dolaşmanız gerekiyor. Herhangi bir ölüm var mı, neden olmuş diye. Örneğin bu tarafa biraz plastik döşedik. Bir kısmı plastiğin üzerinde. Şöyle kümesi geniş açıyla bir göstereyim. Sonra tekrar indireyim. Hayvanlar direkt, yani neredeyse hepsi aynı boyda. Arada 30-40 tane ama farklı boyutta olanları var. Ama genel olarak hepsi aynı boyutta. Burası yemliğin sonu. Bazen buraya herhangi bir taşma olursa zaten onlar canavar gibi hemen bitiriyorlar. İşte bu kapıyı normalde bu kapının arkasına da demirli takma olağanımız vardı. İçeride yerimiz vardı. Taktık. Bir iki tane ölüm olunca vazgeçtik. Çünkü birbirlerini ezdiler. Ama tintetlerle yaklaşık 15 gündür kullanıyoruz bunu. Herhangi bir ölüm olmadı. Kümesi biraz havalandıracağım. Biraz sıcak olmuş. Şöyle çalıştırayım. Zaten fan gir içeri, gir. Gir. Fan direkt çekiyor zaten.
İki tane büyük fanımız var. Hayvanları rahatsız etmeden, yani herhangi bir cereyan oluşturmadan gördüğünüz gibi aynalarla beraber ayna dedim, camlarla beraber sirkülasyonu yapıp havayı zaten dışarıda soğuk bir hava var şu an. Camlardan gelen soğuk hava da içeri geliyor ve orada fanlardan dışarı çıkıyor. İçeri serinlemiş oluyor. Yani saniyesinde fark edebiliyorsunuz. Yani o boğuk havayı hemen alıyor. Bunda çatının yüksekliğinin de önemi var. O bakımdan yani fan konusunda, fan ve camlar konusunda şanslıyız. Yani istediğimiz zaman kümesi istediğimiz ısıya getirebiliyoruz. Bunu çok hızlı yapmak da iyi değil. Yavaş yavaş yapmak daha iyi. Zaten otomatikleri de oynayabiliyoruz saniyesi. Yani ister bir saatte 10 dakika, 5 dakika, 3 dakika veya yarım saatte 3 dakika. Bunlarla istediğimiz gibi oynayabiliyoruz. Tavuk çiftliklerinde bazı şeylerin otomatik olması çok iyi. Elektrik sisteminin tamamıyla otomatik olması lazım. Çünkü uğraşılacak bir şey değil. Onun dışında durum vaziyet bu şekilde. Ben üstüme düşeni yaptım. İnşallah gerekli bilgileri doğru bir şekilde verebilmişimdir. Dediğim gibi işçilik ben yazmadım. Siz kendiniz eğer civciv almak isteyip de yapmak isteyenler kendi işçiliğini yazabilirler. Ama şunu söyleyeyim. 10.000 hayvanı tek bir kişi, yani bu yumurta hayvanını yapamazsınız ama 10.000 hayvanı tek bir kişi 60 güne getirebilir. Yani sadece bu işi yapıp 60 gün boyunca, yani veteriner tabii ki o büyük aşıları, kaka kesimini ve boyun aşısını o yapacak. Geri kalan sularına ilaç katmayı zaten veterinerin söylediğini alıyorsunuz ilacı, sularına katıyorsunuz. Onları da paylaşacağım sizinle. Ya bunlar gayet kolay şeyler. Bunları yapabilirsiniz. Onun dışında bu civcivlerim zaten biliyorsunuz ayırmıştık brandayla. Sonra açtık. Bu tarafa geldik. Yani tek bir kişi sadece işi bu olsa bu hayvanları yumurtlama dönemine çok rahat bir şekilde getirebilir. Yani zaten yarkacılıkta en önemli şey şudur. Az para, daha az para kazanılabilir. Eğer üçkağıtçılık yapmıyorsanız, doğru yaşta hayvanı satıyorsanız daha az para kazanmanız lazım. Çünkü işçiliği daha azdır. İlk 15 günden sonra artık otomatikmen küçük bir riski vardır ama hayvanların büyümesini beklersiniz. Yemini suyunu koyarsınız ve otomatikse bunlar hiç sıkıntı yoktur. Onun dışında hayvan yani herhangi bir yumurta toplama, folluk temizliği, plastik temizliği, alt temizliği olmadığı için hayvan kendi kendine büyümeye devam eder. İçerisi bayağı bir değişim oldu yani. Şöyle kapıyı açınca da daha fazla bir soğuk hava giriyor içeri. Hatta şu an ceyranda kalıyorum. Son kez Tinted kümesine bir girip yayını sonlandıracağım.
Çok yağmur yağdı. Yani şu bölgeyi belki de bugün 3 defa çocuklar. Yani normalde kanallarımız var ama 3 defa şu bölgeyi temizledik. Bir saat güneş açtı. Şimdi ama hava tekrar <clears throat> soğudu. Şöyle göstereyim. Hiç birbirlerine rahatsızlık vermeden şöyle duruyorlar. Ama atakslarda işte aynı şey olmuyor. Şöyle içeride şöyle göstereyim. Daha şuradan bir tane horozu yakın çekim alacağım. Telefonu değiştirdiğim için yayınlar daha kaliteli geliyor. Bazı arkadaşlar bunu hemen fark etmiş. Yani bazı arkadaşlar var cin gibi. Yani saniye saniye diyor ki 5.52'deki tavuk biraz daha hasta gibi. Hemen bakıyorum videoya. Harbiden yani yakalamışlar. Bazıları hiç şey kaçmıyor gözlerinden. Hiçbir şey kaçmıyor. Genel olarak yaptığınız yorumlara cevap vermeye çalışıyorum ama bazen ben bilmiyordum. Bu inceleme yani spam denilen şey oluyor. O kısma düşüyormuş bazı yorumlar. Yani orada geçen karşılaştım. O kadar yorum varmış ki yani yaklaşık 1000-1500 yorum. Direkt orada YouTube bunu engellemiş yani. Yani bana şunu söylüyor. Spam mı değil mi, kabul et veya kabul etme. O bakımdan onu bilmiyordum. Yani çok biraz acemisiyim bu işin. Onları da yavaş yavaş, bazıları var bir yıl öncesinden yazmışlar neredeyse. Onlara artık ulaşmak zor. Ama güncel olanları onaylayıp cevap vermeye çalışıyorum. Tekrar o arkadaşlar da kusura bakmasınlar. Benim hatam. Şöyle biraz yakın çekim aralarına dolaşıp çekip yayını bitireceğim. Zaten saatte geldi, ben de kümesten ayrılacağım. Dediğim gibi biraz yorgunum. Sesimde bir enerji düşüklüğü hissediyorsanız kusura bakmayın. Daha enerjik bir şekilde bu hayvanları anlatmak isterdim. Ama gayet mutlu ve huzurluyuz. Yani bu hayvanları aldığımıza da çok memnunuz. Dediğim gibi 15 Temmuz'da pardon 14-15 Temmuz arası Lohman Sindi 10.000 tane inşallah bu kümese gelecek. Bu kümesleri çünkü yayacağız başka yerlere. Durum bu şekilde. Onların da inşallah, onlar da farklı bir ırk. Onları da beraber besleyip büyütüp yumurtasını da alıp inşallah göreceğiz ki o 10.000 tanesinin 5.000 tanesini tamamıyla dışarı satma gibi düşüncemiz var. Önden kaporaları toplayıp satma gibi düşüncemiz var. Herkese teşekkür ediyorum. Dinlediyseniz, zaman ayırdıysanız teşekkür ediyorum. Bol kazançlı, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Herkese hayırlı haftalar diliyorum.